Bir projeyi hayata geçirmek kolay olmuyor. Hele bürokraside belirli kademelerden geçmeden sonuca ulaşamıyorsunuz. Ki alelacele yapılan işlerin hepsi sonunda hüsrana uğrar, mahkemelik olur, sıkıntı yaşarsınız. Bizim şu ana kadar Şehitkamil Belediyesi olarak göreve geldiğimiz andan itibaren ekip olarak sorunları çözülmeden hiçbir projeye başlamadık. Çünkü mülkiyet haktır. Vatandaşın hakkına tecavüz edemezsiniz. Vatandaşın hakkını vermek zorundasınız. Onun adına hakkını kollamak zorundasınız. Orası bildiğiniz gibi daha önce okul alanıydı. Fakat okul yapma imkanı yoktu. Çünkü oranın kamulaştırma bedeli on tane okulun değerine bedel. Yani siz on okul parası vereceksiniz, arsa alacaksınız. Bu arsaya da şehrin en klas yerinde getirip okul yapacaksınız. Ki Milli Eğitim'in ve hükümetin şu andaki en önemli projelerinden bir tanesi rant değeri çok yüksek olan arazilerin ekonomiye katkı sağlayarak daha ucuz arazilerde okul yapılmasına yönelik çalışması var. E biz şimdi durduğumuz yerde astronomik rakamlarla arsayı alacağız, buraya okul yapacağız, sonra da tekrar bunu değerlendirmeye çalışacağız. Böyle bir mantık olamazdı. Bunun plan tadiliyle ilgili çalışma maalesef çok uzun sürdü. Yani birebir siyasi destek almamıza rağmen bir buçuk senede bu okul yerini başka bir yere taşıma imkanına sahip olabildik. Ve burası yeniden taşındı. on bin metrenin yerine on dört bin metre bir alan biz tahsis ettik. Bu tahsisatın neticesinde bizim tahsis ettiğimiz yerde de şu anda Kız Meslek Lisesi'nin yapılma çalışmaları başladı. Mevcut alan ise şu anda yeşil alan olarak plan tadili yapıldı. Tabii siz ya bunu kamulaştıracaksınız ya imar uygulaması yapacaksınız. Bu alanın yanında yüksek binanın köşesi dediğimiz yerde arka tarafında ham bir arazi var. Bunun hepsini bir cem edip buna göre bir planlama yapmak üzere biz yola çıktık. Oradaki mülk sahipleriyle görüştük. Şu anda onun karar aşamasındayız. Başta da söylediğim gibi gönül rızasıyla olan işlere biz varız. Mahkemeyle de işler çözülür ama karşılıklı iyi niyet çerçevesinde karşı karşıya gelip amaç sulhle bu işi çözebilmek. İnşallah en kısa sürede o vatandaşlarımızla da antat kaldığımız takdirde oradaki planlamayla köşe kısımda yaklaşık yirmi yirmi beş bin metre bir alanda artık Şehitkamil Meydanı diyeceğimiz bir kavşak oluşmasını temenni ediyoruz. Ve bundan sonraki yapılan planlamalarda da tadilatlara gerek kalmadan planlama mantığıyla yapılan bu meydanlarla veya sosyal donatılarla tartışmaya gerek kalmadan bu şehrin rahat bir şekilde planlanmasını temenni ediyoruz. Tabii diyeceksiniz ki temenni ediyoruz diyorsunuz. Bunu yapacak olan sizlersiniz diyeceksiniz. <laughs> Bunlar geçmiş dönemdeki olanları en zor şey daha önceden yapılan yanlışı düzeltmek. Yeni planlanan alanlarda bunları düzeltmemiz söz konusuydu. Hemen o zaman yeri gelmişken bahsedeyim. bir bölü yüz bin ölçekli Gaziantep'in planı Büyükşehir Belediyesi'nden geçtikten sonra İl Özel İdaresi tarafından onaylandı.
Bizim İbrahimli iki ile ilgili olarak hep böyle tartıştığımız, artık son dönemlerde hiçbir şey söylememe noktasına geldiydim ben. Çünkü bu planlamanın neticesinde olabilecek bir şeydi. Büyükşehir Belediye Başkanımızla konuştuğumuzda bir bölü yüz binlik geçer geçmez bu işle ilgili start vereceğiz denmişti. İnşallah en geç Büyükşehir Belediye Başkanımızdan aldığım bilgiyi aktarıyorum ben. Ocak ayı itibariyle bir bölü beş binden geçeceğini söylüyor. Bunu burada paylaşmaktaki kastım da şu. Yine biz göreve geldiğimiz andan itibaren herhangi bir bölgede bir planlama yapılacaksa öncelikli olarak bunu bu konularla ilgili kurumlarla istişare edip vatandaşlarımızın da duymasını sağlamaktı. Çünkü bu tür şeyler kapalı kapılar ardında yapıldığı takdirde spekülatif amaçla yanlış işler oluyordu. Hakikaten orada mülkü olan bir insan yıllarca beklemiş, bunun değerlenmesi söz konusuysa bunu bilmesi lazım. Ben bunu sizin vasıtanızla da bugün söylemek istiyorum. En kısa sürede buranın beş binini bize intikal eder etmez biz de bir bölü binlerini yaparak bunu hayata geçireceğiz. Şu ana kadar niye uzadı denirse Büyükşehir Belediye Başkanımızdan konuşmam neticesinde yüz binlerine uygun olarak yapılmasının daha uygun olacağını söylediğinden bunun geçmiş olmasıyla birlikte hazır olan beş binli hemen devreye alacaklarını söylediler. İnşallah biz de hemen akabinde bunun bir bin bölü binlerini devreye alarak şu anda haklı olarak hem inşaat camiasının hem yatırımcı insanların e, şikayetlerini ortadan kaldırmış olacağız. Hakikaten şu anda fiyatlar çok arttı ve e, talep var fakat arsa arzı yoktur. Bundan dolayı sıkıntı yaşıyorduk. Tabii değişik bölgelerde değişik araziler var ama herkesin kendine göre koymuş olduğu bir şey var, yaşam biçimi var. Ben bu bölgede yaşamak istiyorum diyorsa onun peşinden gelen alanları açmak da bizim sorumluluk alanımızda. İnşallah en kısa sürede biz de bu bir bölü binle devreye alır almaz Türkiye'de de yine bir örnek modeli yapmayı buradan taahhüt ediyorum. Daha önce de yine başkanlarımın olduğu bir ortamda konuştuydum. Altyapısıyla ilgili olarak galeri sistemindeki yapılanmayı yapıp Gaziantep'te değil Türkiye'de ilk örnek altyapıyı inşallah bu bölgede hayata geçireceğiz.
Sayın Başkan.